Yurtsever aydınlara, yazarlara esir evleri eser evleridir. Namık Kemal 38 aylık Magosa zindanında 5 büyük eser yazmıştı. Ben de içeriden dışarıyı hissetmenin, mücadeleye devam etmenin, ne olursa olsun bayrağı yere düşürmemenin başlıca yolu olarak yazmayı, üretmeyi seçtim. Ben vatandan aldıklarımla değil, vatana verdiklerimle doyarım. Vatan, onu sevenler kadar güçlüdür, buna inanırım. Ben Malta sürgünlerinden, 1940-1950 tutuklamalarından, 1970-1980 kıyımlarından, 1990 katliamlarından, 2000'lerin hukuk saldırılarından gelirim. Ben Namık Kemal'lerden, Tevfik Fikret'lerden, Abdi İpekçilerden, Uğur Mumculardan, İlhan Selçuklardan gelirim. Yalnız aile büyüklerimi ve aydınlık insanları selamlarken eğilirim. Silivri'ye güvercin uçuranların önünde sevgiyle, saygıyla, hasretle eğiliyorum. Mustafa Balbay, Silivri.